Bugün arkadaşlar üç fazlı asenkron motorun sürekli çalıştırma devresinin simülasyonunu yapacağız. Penceremizden kütüphanemizi çağırıyoruz. Kütüphanemizden öncelikle fazımızı alıyoruz. Daha sonra nötrümüzü alıyoruz. Ee, devre elemanları bölümünden stop butonunu, start butonunu ve kontaktör bobinini alıyoruz arkadaşlar. Onları şu şekilde devre şemasına göre yerleştiriyoruz. Ara bağlantılarını yapıyoruz. Şu şekilde düzeltiyoruz. Sonra kontaktörümüzün bobinini takıyoruz. Daha sonra nötrümüzü taktık. Motorumuzun sürekli çalışabilmesi için arkadaşlar bu başlatma butonuna bir tane açık kontak paralel bağlayacağız. Açık kontağımızı da çağırdık ve onun da bağlantılarını yapıyoruz. Yaptıktan sonra arkadaşlar isimlerini yazıyoruz. Stop butonumuz. Sonra başlatma dediğimiz start butonumuz. Ondan sonra bu kontaktör bobinine isim vereceğiz arkadaşlar. K kontaktörümüz olsun. Ve bu kontaktörümüzün kontağına da aynı kontaktörümüz ismini verdik ve kumanda devresini bitirdik arkadaşlar. Şimdi motorun olduğu devreye daha önce anlatmıştık. Güç devresi deniyordu. Şimdi güç devresini yapıyoruz. Öncelikle üç fazlı güç kaynağımızı alıyoruz. Daha sonra üçlü bir açık kontak alıyoruz. Üçlü açık kontağı doksan derece çeviriyoruz. Daha sonra kütüphanemizdeki asenkron motorlar bölümünden üç fazlı asenkron motorumuzu çağırdık. Şimdi bunun ara bağlantılarını yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde ara bağlantılarımızı yapıyoruz. Şöyle düzeltelim onu. Şimdi motor bağlantısını da yapıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bu kontaktöre, kontaktörün üçlü kontağına isim vereceğiz. Şu şekilde oktan K kontaktörünü kullandığımız için K ismini yazdık ve böylece devremizi, şemamızı bitirdik. Şimdi şuradaki e, çalıştır butonuna basıyoruz. Şu an devremiz çalışmaya hazır. Enerji geldi, stop'tan start'ta bekliyor arkadaşlar. Start butonuna bastığımız zaman K kontaktörü enerjilendi, kontağını kapattı. Buradaki üçlü kontağını kapattı. Motorumuz çalışıyor. Biz elimizi bıraktık. Start butonuna paralel bağlı olan bu kontak kapalı olduğu için buradan kontaktör beslemesine devam ediyor ve burada da kontakları kapalı olmasına devam ediyor. Motorumuz dönüyor arkadaşlar. Durdurmak için durdurma butonuna basıyoruz. Tekrar start butonuna bastığımız zaman görüldüğü gibi kontaktör kontaklarını kapattı. Elimizi çektiğimiz zaman şuradaki paralel kontak kontaktörü beslemeye devam ediyor. Burada da üçlü kontaklar da kapalı kal- kalmaya devam ediyor ve böylece motorumuz dönüyor. Durdurma butonuna bastığımız zaman motorumuz duruyor. Devrenin çalışması bu şekilde arkadaşlar.